Şimdi bizim yetişme tarzımız bize her şeye efendim siyah beyaz olarak bakma gibi bir alışkanlık kazandırıyor.
Bugün de öyle abi.
Efendim ya iyidir ya kötüdür. Ya yaşasın ya kahrolsun. Ya siyahtır ya beyazdır. Ya bunun ara tonları yok mu kardeşim? Biz lineer bir mantık var ya, bize bize eğitim sistemimiz de bunu gösteriyor. Ha ben şimdi Sultan Abdülhamid'e bakın. Sultan Abdülhamid'in tam olumsuz taraflarını söyleyeceğim. Sultan Abdülhamid en çok okul yaptıran insanlardan birisidir. Bizim Osmanlı eğitim sistemini batıya göre düzenleyen adamdır.
Düzenleyelim.
En fazla kız mektebi, yani o kızlar için okul açan insanlardan birisidir. En fazla hükümet konağı yapanlardan birisidir. En fazla demir yolu yapan, Hicaz demir yolundan Bağdat demir yoluna, Rumeli demir yoluna kadar yapan insandır. Bu onun artı tarafları, yaptığı güzel şeyler. Peki, şimdi gelelim işin şuna. Peki bu kadar madem demir yolu yaptı, okullar yaptı, sen peki niye efendim Abdülhamit dönemi istibdat dönemi diyorsun? Arkadaş, ben bugün için de aynı şeyi söylüyorum. Şimdi dünyanın en büyük barajlarını Çin yapıyor. Dünyanın en büyük havaalanlarını Çin yapıyor. Dünyanın bakın en büyük otoyollarını Çin yapıyor. Çin beş ayda Roma büyüklüğünde şehir inşa ediyor. Fakat Çin dünyanın en iğrenç ülkelerinden birisidir. Şimdi bizim mesela şimdi de iktidarımız döneminde bizim arkadaşlara ya Türkiye'de Türkiye'de hukuk diye bir şey kalmadı dediğin zaman diyor ki duble yolları görmüyor musunuz? Ya efendim demokrasi diye bir şey kalmadı, şehir hastanelerini görmüyor musunuz? E düşünce özgürlüğü de çok ciddi sıkıntılar var. E Marmara'yı Avrasya Tüneli'ni görmüyorsunuz. Ben o arkadaşlara da diyorum ya arkadaş bu matematik sorusuna coğrafyayla cevap vermek gibidir. Şimdi neticede köprü, yol, maddi kalkınma bunlar eyvallah. Fakat biz tuvaletle mutfak arasında boru falan değiliz. Bizim bir maddi varlığımız var. Varsayın ki siz benim yönetim patronumsunuz. Bana çok iyi maaş veriyorsunuz. Bana efendime söyleyeyim maddi olarak her burada he, ver hepsi.
En lüks makam arabasını veriyorum, en iyi evlerde oturtuyorum.
Ama sabah akşam benim aklımla alay ediyorsunuz. Benim ruhuma azap çektiriyorsunuz. Vicdanım, vicdanımı da taciz ediyorsunuz.
Hakaret ediyorum.
Ve bunu bir babasınız çocuklarınıza ve ailenize yapıyorsunuz. O ailede huzur olur mu?
Olur mu?
Ha, dolayısıyla yani Abdülhamit şunu yaptı. Eyvallah otuz üç yılda bir şey yapması gerekiyordu.
Yapacak zaten.
O yaptığından da Allah razı olsun. Bu da çok iyi. Ama hiç şüphe yok ki Abdülhamit müstebitti. Yani istibdatçıydı.
İstibdatçıydı, baskıcıydı.
Baskıcıydı. İnsanlara hayat hakkı tanımıyordu. Göz açtırmıyordu. Bakın Fatih Bey bizim Sultan Abdülhamit'ten önce de var ama ondan itibaren Türkiye'de oluşan bir şey var. Liderler zayıfken veya yeteri kadar güçlü değilken etraflarını liyakat ve ehliyet esasına göre güçlü insanlardan oluştururlar. Fakat ayakları yer tutup ipleri ellerine aldılar mı o liyakat ve ehliyetle getirdikleri o deve dişi gibi adamların teker teker kafasını koparırlar.
Etraflarına çanak yalayıcı dediğimiz yağcı, yalaka, her şeye efendim kafa sallayan insanlar getirirler. Mesela Mithat Paşa Tersane Konferansı'na daha birkaç günlük başbakanken katılıyor. Sultan Abdülhamit dış, İngiliz Dışişleri Bakanı Lord Salisbury'yi huzuruna kabul ediyor. Ya diyor ki ben aslında bütün dediklerinizi kabul edeceğim ama bu Mithat Paşa bu, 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 bunun kafasına bir şey girmiyor.
Mithat.
Bunun diyor uzlaşmaz tutumu yüzünden biz bu hale geliyoruz. Şeyde diyor ki bir taraftan Mithat Paşa da diyor ki isteklerini kabul etme, bastır diyor. Şimdi ve bir süre niye? İngilizlerin eğer varsa Mithat Paşa bir desteği ortadan kalksın. Ve Sultan Abdülhamit Mithat Paşa gibi, Redif Paşa gibi, Süleyman Paşa gibi şıpka kahramanı dediğimiz ve diğerleri Tanzimat döneminin yetiştirdiği ne kadar kerli ferli adam varsa hepsi de bozuk para gibi harcamıştır.
Harcadı.
Ve etrafına o tip adamları toplamıştır.
Mithat Paşa müthiş bir adamdır. Tuna Valiliği muazzamdır.
Şimdi bakın ne oldu Mithat Paşa?
Türkiye'de ilk bankayı kurandır, Milli Bankayı kurandır.
Şimdi Sultan Abdülhamid'in dönemindeki manzara şudur Fatih Bey. Bir kere bütün bu adamları hallettikten sonra Bab-ı Ali o zaman başbakanlığın adıdır.
Başbakan.
Bab-ı Ali diye bir şey yoktur. Göstermelik, sembolik ve seremonyal olarak var. Her şeyi saraya alıyor. Ve Sultan Abdülhamid'in otuz üç yıllık saltanatında yirmi sekiz sefer sadrazam değiştiriyor.